Ya işte Diclem sen gece arayıp böyle kızlar karakolda deyince ben de Yiğit'in peşinden koşuyormuş durumuna düştüm.
Ya Melike gözünü seveyim, en son romantik yemek yiyecektiniz. İş ne ara peşinden koşmaya döndü?
Hayatım, gülüm. İşte romantik romantik dolmalarımızı yiyorduk. Ondan sonra birden senin bu enişten şey dedi... Bizim çocuklarımız olunca filan gibi şeyler söylemeye başladı.
Ne yaptınız? İsim kavgasına mı düştünüz? Hı?
Yo. Ben çocuk istemediğimi söyledim.
Melike bebeğim, çocuk istemek kadar istememek de senin en doğal hakkın.
Ay ağzını öpeyim. Hakkım bu benim değil mi ya?
Elbette hakkın. Ama birazcık sert söylemiş olabilir misin yani şu an bana söylediğin ton gibi? Kaldım çünkü bir.
Evet. O da böyle kaldı. Yani tabii şimdi hani baba olmak adamın en doğal hakkı. Onu da söyledim. Dedim ki benim yüzümden kendini böyle bir şeyden mahrum edemezsin. İstersen benimle vaktini boşa harcama dedim. O da ben biraz zaman istiyorum dedi. Biraz düşüneceğim dedi. Çıkıp gitti evden.
Düşüneceğim mi dedim? Bu birazcık fenaymış.
Çok fena değil mi? Ya biz de biliyoruz artık bu ilişki jargonlarını canım. Düşüneceğim ne demek? Düşüneceğim. E işte düşünürmüş gibi yapıp ben senden ayrılacağım demek. Tam ben böyle tuttum kendimi. Karşısında ağlamadım böyle. Tam gururla veda etme modundaydım. Sen arayınca
Ha, bu sefer sen peşinden koşuyormuşsun gibi oldu.
öyle oldu işte yani. Sanki ben böyle barışmak için mazeret arıyormuşum gibi de.
Ha, sanki taviz vermeye hazırmışsın gibi.
İşte aynen öyle oldu. Uf. Ondan sonra sabah bir baktım. Ne hikmetse. Seninki bizim mahallede dükkanın oradan geçiyormuş tesadüfen.
Kesin tesadüfendir, kesin.
Tabii. Ben de işte neyse bunu fırsat bildim. Dedim Melike gün bugündür şu durumu netleştirelim dedim.
Tamam ama nazikçe söyleseydin.
Yani niyetim öyleydi tabii de.
Ne yaptın Melike? Melike ne yaptın?
Yiğit'ciğim, öncelikle dün gece için gerçekten çok teşekkür ederim. Yani yaptıkların için gerçekten minnettarım.
Ne yaptım ki Melikeciğim? Bir şey yapmadım.
Ya daha ne yapacaksın işte Emre falan yani iyi ki oradaydın.
Yok canım, çocuğa da ayıp oldu ama ben bir şey yapmadım yani.
Yok yani biraz tabii karışık bir gece oldu.
Evet, bizim şubeden daha hareketliydi orası kesin. Sizin ortam bayağı hareketli.
Evet, biraz da tabii hani biz de o olayların rüzgarına kapıldık.
Çocuk.
Oraya geleceğim ben de.
Çocuk diyorum, çocuk.
İstemiyorum ya, bu kadar önemliyse ayrılalım bitsin yani Yiğit. Ha bir de gidiyorsun. Bir de gidiyorsun öyle mi Yiğit?
Neredesin anneciğim ya?
Sizin mi?
Evet, çok teşekkür ederim ya. Anneciğim benim yanımdan ayrılma demedim mi ben sana? Niye ayrılıyorsun aşkım ya?
Sonra ne oldu peki?
Ya olabilecek en korkunç şey oldu. Arkadaş kaldık.
Ya Melike hayır ya bunu yapmış olamazsın ya saçmalama.
Ya oldu işte. Oldu Diclem ya. Artık Yiğit arkadaşımla Melike arkadaşımız biz. Yuva arkadaşı gibi. Of. Bundan sonra artık anca böyle kandillerde birbirimize hayırlı kandiller mesajları çekeriz. Cuma günleri böyle cumanız mübarek olsunlar havalarda uçuşur. Ne bileyim o terfi alırsa ben tabii nezaketen bir terfin hayırlı olsun telefonu açarım. İşte dükkanı değiştirecek olsam zarif insan biliyorsun. Herhalde bana bir çiçek, çikolata falan yollar hayırlı olsun diye. Falan filan.
Nişanlanırsa çeyreğini alır gidersin.
Efendim?
Çeyrek diyorum. Takarsın nişanlanırsa.
Diclem. Tövbe, tövbe de. Bak Allah rızası için lütfen rica ediyorum tövbe de. Lütfen tövbe de.
Hiç öyle tahtalara vurma Melike Hanımcığım. Yani benim bunu yapmışlığım var. Nişanlandı, arkadaş kaldık, çeyreğimizi taktık.
Taktın mı gerçekten?
Oğlum, üzülme. Sen tam takarsın, şanın yürür.